Merhaba arkadaşlar. AYT ilk 5 soru kampımızın ikinci günü 2019 AYT sorularını inceledikten sonra bu denemeyi hazırladım. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. A sayısı karmaşık sayılar kümesinin bir elemanı olmak üzere a kare artı 1 bölü AI eşittir a eksi eşittir 1 eşitliği veriliyor. Buna göre a sayısının sanal kısmı kaçtır? Şimdi arkadaşlar öncelikle içler dışlar çarpımı yapıp doğru cevap bulabilirsiniz. Ancak ben şöyle bir kısa yol göstermek istiyorum. Sonuçta bizim karmaşık sayılarda bildiğimiz ne var? İ kare eşittir eksi 1'dir arkadaşlar. Doğru mu? Şimdi ben burada a kare artı 1 yerine şunu yazabilir miyim bakayım? A kare eksi i kare. Neden böyle yazdınız hocam derseniz bakın i kare eksi 1'di, eksi eksi 1'den artı 1 oldu. Şuraya da a eksi 2, a eksi i dedim. Çünkü a kare eksi i kare yazmamın sebebi şu şekilde çarpanları ayırıp sonrasında da şunları götürüp elimde sadece a artı i'nin kalmasını sağlamak. O da 1'e eşitmiş. Karşıya attım. A eşittir 1 eksi ne diyor? A sayısının sanal kısmı. Sanal kısmı burası yani eksi. Bunun katsayısını soruyorlardır arkadaşlar. Eksi'nin katsayısı gördüğünüz gibi eksi 1. Yani ne yaptım? 1 yerine eksi i kare yazarak işin içinden çıktım arkadaşlar. İkinci sorumuz bir mutlak değer sorusu. A, B, C birer gerçel sayı olmak üzere mutlak değer A çarpı C küçüktür 0. Buradan hemen ne anlarız arkadaşlar? Mutlak değer A kesinlikle pozitif bir şey olacağı için C kesinlikle negatif. Mutlak değer B kesin pozitif olacağı için ve çarpınca sıfırdan büyük olacağı için A artı. Şimdi C eksi bir düşünelim arkadaşlar. B artı mıdır eksi midir? Şimdi mesela bu eksi 3 bu 2 olsa yine sağlıyor. Bu eksi 3 bu eksi 10 olsa yine sağlıyor. Yani B'nin ne olduğunu tam olarak bilemem. B'nin ne olduğunu bilmiyorsam zaten kesinlik sorusu olduğu için 2'yi eledim. Şimdi A artı C arkadaşlar artı bir sayı ile eksi bir sayıyı toplarsanız artı da çıkabilir eksi de çıkabilir. Bunu da bilemezsiniz. Ancak artı bir sayıyla bakalım A'nın artı olduğunu bulmuştuk. C'nin eksi olduğunu bulmuştuk. Artı ile eksiyi çarparsak sıfırdan kesin küçüktür. Yani cevabımız yalnız 3 elde edilir arkadaşlar. Hadi geçelim 3. soruya. Üçüncü sorumuz şöyle. M ve N birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu f mx eksi n eşittir x artı 2 ve fn eşittir n eşittir veriliyor. M artı n toplamı kaçtır? Arkadaşlar öncelikle ben burayı n yapmaya karar verdiysem ne yapmam lazım? Gelin şurada kenarda mx eksi n'yi n'ye eşitlemek için ne yaparız? Mx eşittir 2n, yani x'i yalnız bırakırsam 2n bölü m mi yazmam gerekiyor? X yerine 2n bölü m yazalım birlikte. Bakın ne olacak? F m çarpı x yerine bunu yazıyordum. 2n bölü m ve eksi n eşittir. Artık ben x yerine ne yazıyordum arkadaşlar? 2n artı m bölü 2. Parantezin içine dikkatli bakarsanız m'ler birbirini götürür. 2n'den de n'yi çıkarırsam fn eşittir 2n m artı 2n bölü m artı 2. Fn aynı zamanda n'ye eşitmiş, yani bu n'ye eşit. Şimdi burada birazcık işlem yapalım arkadaşlar. Bir payda eşitlenecek.
2n, pardon, şuraya bir daha yazacağım. 2n, şunun altında 1 vardı, çarptım. 2m nm yaptı arkadaşlar. Ne yapalım? Ortak parantez almamız lazım. O zaman 2n'yi karşıya atalım. 2m eşittir nm eksi 2. Buradan da arkadaşlar şöyle yazalım. 2m eşittir n parantezini aldım. M eksi 2 yaptı. Yani eğer ben n'yi yalnız bırakırsam bakın ne oluyor? 2m bölü şunu şu tarafa attım. M eksi 2. Şimdi arkadaşlar buradan sonra isterseniz sayı verebilirsiniz. İsterseniz şöyle bir taktik yapalım. Bu bizim n'miz şu an 2m bölü m eksi 2 ya. Ben bunu şöyle yazabilirim bakın. 2m eksi 4 bölü m eksi 2 artı 4 bölü m eksi 2. Neden böyle yaptınız derseniz arkadaşlar 2m eksi 4 bölü m eksi 2 bölüneceği için şurası 2 ve şurası da 4 bölü m eksi 2. Şimdi buradan arkadaşlar m ve n birbirinden farklı pozitif tam sayılar olduğu için m eksi 2'nin kesinlikle 4'ün pozitif bölenleri olması lazım. Yani paydayı arkadaşlar m'ye 3 verirsem, bakın 3 verdim. 3 verirsem 3 eksi 2 1, 4'ü 1'e böldüm 4, 2 de burada topladım 6. N ise 6. Sonrasında arkadaşlar buraya 1 yapmıştım. 2 yapmak için m'ye 4 vermem lazım. 4 verirsem 4 eksi 2 2, 4 2'ye böldüm 2, 2 2 daha 4. N'si de 4 çıktı. Farklı dediği için bunu direkt sildim. Sonrasında burayı 4 yapmak için m'ye 6 vereceğim. M'ye 6 verdim. 6 verirsem 6 eksi 2 4, 4 bölü 4 1, 2 topladım 3. Yani M 3 iken N 6, M 6 iken N 3 yapıyor. Zaten toplamını soruyor. İki durumda da M artı N'nin 9 yaptığını görüyorum. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Haydi dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruda şöyle bir şey vermişler. A kümesi ardışık 4 doğal sayının toplamı, B kümesi ardışık 5 doğal sayının ve C kümesi de ardışık 6 doğal sayının toplamı diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu A kümesini birlikte bulalım. Mesela A kümesi, şuraya yazayım ben bunu. Şöyle kaydıralım azıcık. A kümesi x, x artı 1, x artı 2 ve x artı 3'ün nesi olacak arkadaşlar? Toplamı mı olacak? Çünkü ardışık 4 sayı. Bu da 4x artı 6. Ve bunlar doğal sayı olduğu için x en küçük 0 olabilecek. Yani A kümesi 0 verirsem 6, 1 verirsem 10, 2 verirsem 10, pardon 2 verirsem 8, 14. Yani 4 4 gidiyorlar arkadaşlar. Tamam, bu A kümesi. Şimdi B kümesini aynı şekilde bulacağız. B kümesi de arkadaşlar o zaman şöyle olmayacak mı? Y, Y artı 1, Y artı 2, Y artı 3 ve Y artı 4 topladığınız zaman bakın ne yapar? 5y artı 10. Buna da arkadaşlar yine doğal sayı olduğu için y'ye en küçük 0 verebilirim. 10, 1 verirsem 15, 20, 25. Bunlar da 5'er 5'er gidecek arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da cepte. Bir de C kümesine bakalım.
Onlar da 6 6 gidiyor. Onlar da ne olsun? Z, Z artı 1 anladınız. Z artı 2 nokta nokta Z artı 5'e kadar gidecek. Bunların toplamı da 6Z artı 15 yapıyor. 0 verirsem arkadaşlar 15, 1 verirsem 21, 6 6 gittiğini görüyorsunuz. Şuradaki katsayıya göre gidiyor zaten. 27 diye gidiyor. Şimdi A'yı, B ve C'yi bulduğumuz için diyor ki 10 için bakalım. Şıklara bakalım arkadaşlar. Mavi bölge neresi? Orayı da bir bulalım birlikte. A ile B'nin kesişimi olacak. C ile kesişmeyecekler ya da B ile C ile kesişecek, A ile kesişmeyecek. Şimdi şıkları deniyorum arkadaşlar. 10. Şuradan gözüküyor zaten. 10 kimin elemanı? Hem A'nın hem B'nin elemanı ama C'nin elemanı değil. O yüzden 10 olur. 30'a bakıyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde devam ettirip gidersek 30 hangisinin elemanı oluyor? Şurada 30 olduğunu görüyorsunuz. Çünkü 5'in katı bu. B kümesinin elemanı. Aynı zamanda arkadaşlar bunu devam ettirirsem 14. Kaçar kaçar gidiyor demiştik biz buna. 4'er 4'er mi? Ya da şuradan bulabiliriz ya. Şuraya 6 koysam 4 kere 6 24. 30 oldu. Kurtarmadı. Elemanlarından biri değildir. Bir saniye bakalım. Evet, 6 yazarsam 4 kere 6 24, 6 bu 30. Yani 30 hem A'nın elemanı hem B'nin elemanı ama C'nin elemanı değil. O yüzden oldu. 45'e bakalım arkadaşlar. 45 B'nin elemanı. Aynı zamanda şuraya ben 5 yazarsam, şuraya 5 yazarsam 30 45 C, yani B ve C'nin elemanı ancak A'nın elemanı değil. O yüzden oluyor. Bu da tamam. Şimdi 60'a bakalım arkadaşlar. 60 kimin elemanı? Öncelikle bir kere B'nin kesin elemanı. O bir cepte. B'nin kesin elemanı. Sonrasında C'nin elemanı diye mi bakalım? Biz buraya ne verirsek 60 yapar. Hiçbir şekilde burası 60 çıkmaz. Burası 60 çıkabilir mi arkadaşlar? 6, 54 çıkardım. 54 4 bölünmüyor. Demek ki bu 60 sayısı arkadaşlar sadece B'nin elemanı, yani şuraya denk geliyor bizim kümemizde, Venn şemamızda. O yüzden cevap 60 olacak ama 75'i de hadi merak etmeyelim diye çözelim. 75 kimin elemanıdır bakalım arkadaşlar. 75 bir kere B'nin kesin elemanı. Z yerine de 10 yazarsanız, şurada Z yerine 10 yazarsanız 75 B ve C'nin elemanı ama A'nın elemanı olduğu için, olmadığı için 75'i de alabiliriz. Demek ki cevabımız Denizli. Haydi son soruya geçelim. Evet, güzel soruyu sona sakladım arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde 0-4 aralığında tanımlı f fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiştir. F of x eşittir 3 eşitliğini sağlayan 3 farklı gerçel sayı vardır. Biz böyle sorularda önce şuraya bir yazalım. F'nin içinde fx eşittir 3. F ne zaman 3 çıkıyor diye gidip bakalım. Bakın 1'de çıkıyor ve 4'te çıkıyor. Yani şurası 1 olacak arkadaşlar. Fx 1 çıkacak. Ya da fx ne çıkacak bize göre? 4 çıkacak. Fx'in 4 çıktığı yer sadece şurası. Buradan bir tane eleman geliyor. Tamam. Fx'in 1 çıktığı yer. Arkadaşlar 1'i görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz ama şurada bir yer olduğunu hissedebiliyorsunuzdur.
Devam ettirdim. Şu nokta, şu nokta sayıları tam bilmesem de belki 2 virgül bir şey, belki 3 virgül bir şey bunlar. Ancak 1 yapan iki tane değerimiz var. Yani fx1 denkleminin iki tane elemanlı çözümü var arkadaşlar. Bir tane de aşağıda vardı. Yani 3 farklı gerçel sayı sağlıyor. Şimdi f of x 0 diyor arkadaşlar. Onu da bir yazalım şuraya. F'nin içinde fx nasıl 0 çıkar? Şimdi f'nin 0 çıktığı yerlere gidip bakıyorum arkadaşlar. Sadece 3 noktasında. Yani aslında bunlar neyi sormuş bana? Fx'in 3 olduğu yerler. Fx'in 3 olduğu yerlerde görebiliyor musunuz? 1 verince 3 çıkmış. 4 verince 3 çıkmış. Yani iki farklı eleman var arkadaşlar. Bunlar da zaten iki farklı x gerçel sayısı var demiş. Bu da doğru. Peki f of x 1 yaptığı değerleri bulalım. Şimdi f of x'in 1 yaptığı değerleri bulmak için nereye yazalım? Şöyle bir kendimize yer yapalım. Fx eşittir 1. Fx ne zaman 1 yapıyordu? Gidip ona bakacağız arkadaşlar. Uyduruyorum. Şurası A. Şurası da B. Yani fx'ler, şu içerideki fx'ler arkadaşlar, şunlar ya A ya da B olacak. Ben bunu çözeyim. Fx A ya da fx B. A nerede? Şimdi A'yı tam bilmiyorum ama nerede olduğunu görebiliyorum sezgisel olarak. A arkadaşlar 1 ile 3 arasında. 1 ile 3 arasında şurada bir yerde y ekseninde A olduğunu düşünün ve yine fonksiyonu iki farklı yerde kestiğini görebiliyorsunuz. Demek ki fx eşittir A'yı çözen iki farklı eleman var arkadaşlar. Bu cepte. Peki fxb neresiydi? B 3 ile 4 arasında bir sayı. 3 ile 4 arasında şurası. Şöyle çizdiğiniz zaman fonksiyonu bir noktada kesiyor. Demek ki fxb kümesi, b denklemi sadece bir farklı elemanı var. 2 buradan bir farklı, 3 tane olması lazım. Ancak buraya iki farklı x gerçel sayısı demiş. Ben 3 bulmuştum. Demek ki bu yanlış. Böylelikle cevabım 1 2 olmuş oldu arkadaşlar. Bir sonraki kampta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.